Herkese merhaba. İnternetten sipariş etmiş olduğumuz ısı termostatımız geldi. Yavrularımızın çıkımına yakın anakucağı yapacağız muhabbet kuşu kafesimizde. Termostat bağlantısını sizlere göstermek istedim. Termostat bağlantımızda burada 1 ve P1 girişleri var. Biz ikisine bağlamamız gerekiyor. Eğer ki bir yerine 2'ye bağladığınızda örnek vermek gerekirse 25 dereceye ayarlıyorsunuz. 25 derecenin üzerine çıkarsa eğer çalışıyor. 25 derecenin altına düşerse çalışmıyor. Sonuç o ki 1'e bağlamanız gerekiyor düzgün çalışması için. Bir tersine, iki tersine çalıştırıyor. Bir düz olarak çalıştırıyor. Biz 1 ve P2 bağlantısını gerçekleştirerek birlikte testimizi yapmaya başlayalım. 2 adet soket kullanıyoruz. Elektrikçilerden temin ettim ben. Siz de rahatlıkla temin edebilirsiniz. Mevcut evdeki malzemelerimi kullanarak çalışıyorum ben. Dışarıdan fazla temin etmemeye gayret gösteriyorum. Kıvıralım hızlıca. Bu ikisinin renkleri aynı olacak şekilde birbirine bağlantılarını gerçekleştireceğiz. İlk etapta bu soket bağlantılarımızı gerçekleştirelim. Ben mavi uca takıyoruz soketlerimizi. Ölçelim. Buradan kesiyoruz. Ve karga burnu yardımıyla sıkıştırıyoruz. Bunlarla daha rahat bağlantı sağlanabiliyor termostatımıza. O yüzden size de öneririm. Direkt kabloyla bağlamayı değil de termostatınızı bu tarz soketlerle bağlayın. Bunu da hızlı bir şekilde takıyoruz.
Bunların bağlantılarını yaptıktan sonra elektrik bantlarıyla sarmamız gerekiyor. Çünkü üzerinden 220 volt geçeceği için herhangi bir olası tehlikeliye sebebiyet vermemek için. Duyumuzu da saralım. Bu termostatı kuluçka makinesinde de kullanabilirsiniz. Neminizi 37 dereceye ayarlayabilmek için. Buradan soketimizi takalım. Bu P1. Bunu da 1'e takıyoruz. Diğer kahverengilerimizi de burada takalım. Ve burayı da kapatıyoruz. Artık test aşamasını yapabiliriz. Ampulümüzü taktık. Şurayı alalım. Şurada çentikli olan taraf şu an sıfırda. Birlikte takalım. Deneyelim. Şu an evin sıcaklığı 30 dereceye yakın. O yüzden 30 derecede yandı ısımız. Çakmakla termostatın çalışıp çalışmadığını deneyelim. Çakmak yardımıyla ısıtıyorum. Görüyorsunuz 30 derecenin üzerine çakmakla geçtiği için hızlı bir şekilde söndü. Isı derecesini biraz daha yükselttiğimizde yanacaktır. Düşürdüğümüzde sönüyor. Demin gösterdiğim gibi P1 ve 1'e bağladım. Aksi takdirde 1'e taktığımı 2'ye takmış olsaydım tam tersi olarak çalışacaktı. Bağlantılarınızı bu şekilde yaparak kuluçka makinenizde ve civcivlerin ana kucağı için bunu rahatlıkla kullanabilirsiniz. Soru ve cevaplar için yorum kısmına yazarsanız hızlı bir şekilde cevap veririz. Bizi takip ettiğiniz için teşekkür ederiz.